Bizim insanımız tabi Ramazan ayı kutsal bir ay olduğu için zekat ibadetini de Ramazan ayına bırakıyor. Aslında zekat ibadeti Ramazan ayına mahsus bir ibadet değil.
Tabii.
Önce şunu sorayım. Hani üzerinden bir yıl geçmişse, zekat farz olmuşsa Ramazan'ı beklemek doğru mu hocam?
Hayır. Şöyle, bu bir ibadet olmakla birlikte fakirin, muhtacın bir hakkıdır bu. Yani kul hakkı dediğimiz mesele var. Bunda bir hassasiyet gösteriyoruz. Aslında zekatta da böyledir. Bir Rabbimizle olan bir boyutu var. Rabbimizle olan bir kulluk boyutu var. Bir de başka bir kulu ki bu kul da muhtaç, ihtiyaç sahibi bir kul. Onun da hakkı. Bu hakkını zamanında teslim etmemiz gerekiyor, vermemiz gerekiyor. Yani ben daha iyi, daha çok sevap kazanayım şeklinde diyelim Ramazan işte Recep ayının başında bunu ödemesi gerekirken ödememişse 2 ay geciktirmiş olacak. Dolayısıyla ayrıca bunu ödedikten sonra tekrar bağışlanma dilemesi gerekiyor. Af dilemesi gerekiyor. Çünkü 2 ay bunu ödememiş oluyor. O yüzden elbette Ramazan-ı Şerif'te bu paylaşımların, zekatın ve sadakanın verilmesi güzeldir ve böyle bir hassasiyet gösteriyor ama şöyle de bir şey var. Bu ihtiyaç sahibi insanlar 12 ay hayattadır. Onlar 12 ay ihtiyaçları vardır. Böyle düşündüğümüz zaman sadece Ramazan ayında onların ihtiyacını karşılamak, sadece bol bol o ayda verip diğer aylarda onları ihmal etmek ya da onlara bir paylaşımda bulunamamak, o da sağlıklı bir şey değil. O yüzden kameri anlamda bir yıl ne zaman dolmuşsa, o nisap miktarı malımızın üzerinden bu geçmişse onu o tarihte vermek daha doğrudur, uygun olan budur.
Evet, bir de bizim insanımız şuna dikkat etmiyor hocam galiba. Yani tabii akrabaya yardım etmek güzel. Cenab-ı Allah emrediyor akrabaya yardım etmeyi. Akrabayı tercih ediyor. Bu güzel ama şurada biraz ölçüyü kaçırıyor sanki. Akrabamı destekleyeceğim diye zekat verdiğim kişi de zekat almaya ehil olmalı.
Tabii.
Mesela belki zekat vermesi gerekiyor o kişinin ama illa akrabama vereceğim diye de böyle bir tercih yapması doğru mu hocam?
Hayır. Şöyle, elbette sizin de bahsettiğiniz gibi akrabayı öncelemek hem bir ibadeti yerine getirmenin sevabı olmakla birlikte ayrıca sıla-i rahimi gözetmek anlamında ikinci bir sevabı bize kazandırıyor. Fakat burada Onun zekat alabilecek sınıflar içerisinde olması gerekiyor. Yani sadece akraba diye zekat alamayacak, zengin olan birisine zaten zekatımız da kabul olmayacaktır. Onun için biz en yakınımızdan, akrabalarımızdan, komşularımızdan, yani en yakınımızı öncelememizin sebebi herkes kendi yakınını, ekonomik durumunu gayet daha iyi bilir.
Evet.
Uygun olan da budur. Çok arayış içerisine girmeden hemen onlardan başlayabilir. Başlamalıdır da. Yoksa biz başka fakirleri arayacağımız zaman belki yerine tam anlamıyla ulaşmayacaktır. Bu sebeple bizler muhtaç olan yakınlarımızı hem zekatlarımızla, sadakalarımızla, diğer hayırlarımızla maddi olarak, manevi olarak her zaman desteklemeliyiz. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da tavsiye ettiği hususlar.
Peki dinen hangi akrabalarımıza verebiliriz? Zekat veya sadakamızı, fıtır sadakamızı hangilerine veremeyiz?
Tamam. Doğru. Şöyle, biz zekatımızı başta eşimiz olmak üzere anne babamız ve usul dediğimiz köklerimiz olan dedemiz, nenemiz gibi ya da aynı şekilde furu dediğimiz çocuklarımız, torunlarımız. Bunlar bu ağacın kökleri ve dalları gibi düşünelim. Ve eşimiz, bunlara veremiyoruz. Zengin olanlara veremiyoruz. Onun dışında kardeşlerimize, halalarımız, teyze, amcamız, yani bunlara fakir olmaları kaydıyla bunlara verilebilir. Sadece vermeyeceklerimiz anne, baba, dede, büyüklerimiz. Bunlara çünkü biz bakmak zorundayız. Yani bir kişinin bakmakla mükellef olduğu kişiler arasında bunlar vardır. Hem eşi hem de anne babası ve çocukları. Bunun dışındaki fakir olan akrabalarımıza, yakınlarımıza bu zekat ibadetini yerine getirip verebiliriz.
Allah razı olsun hocam.